Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün sizlerle beraber sizlere O B S nasıl kullanılır bunun hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar şimdi O B S kullanımı çok basit. Ama ondan önce sizlere bir şey soracağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arka wallpaper'ımı değiştirdim. Kendim yaptım Adobe Photoshop üzerinden. Umarım beğenmişsinizdir. Artık videolarda şu wallpaper'ı göreceksiniz. Bence gayet güzel oldu ama bir tık kalitesi düşük, onu halledeceğim. Daha H D bir görüntü istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi O B S'in kullanımına geçelim. İlk öncelikle bilgisayarınız kaç bitse, bilgisayarınızın bitine de bakmak istiyorsanız bu bilgisayar özellikler ve bitinize bakın. otuz iki bitse otuz iki bitlik O B S'i, altmış dört bitse altmış dört bitlik O B S'i indiriyorsunuz arkadaşlar. Benimkisi altmış dört bit, bakın burada altmış dört bitlik yazıyor. Şimdi arkadaşlar girdik. Görmüş olduğunuz gibi O B S'in ana yüzü bu. Sizlere başta böyle gelmeyecek tabii ki. İlk önce en iyi e, şeyi ayarlayacak ve size şunu soracak. Canlı yayın mı yapmak istiyorsun yoksa video kaydı mı almak istiyorsun diye. Siz oradan video kaydını seçeceksiniz. Çünkü canlı yayın yapacak bir bilgisayarınız varsa yapabilirsiniz. Tabii ki canlı yayın için de ayarlayabilirsiniz. Ama ben video kaydı için en iyi, iyi şeyi seçtim. En iyi ayarları seçtim ve şu anda video kaydı için en iyi ayarlarda kullanıyorum O B S'i. Arkadaşlar girdiniz O B S'inize. Ayarlamalarınızı yaptınız. Şimdi arkadaşlar O B S'ten genel olarak bahsedecek olursak. Buradan görmüş olduğunuz gibi şurada bir artı seçeneği var. Bu artı seçeneği ekledir. Ben şu sahne olayını tam olarak bilmiyorum. O yüzden burada size fazla bahsetmeyeceğim. Buradan ekran yakalamadan artıya basıyorum. Artıdan buradan eğer varsa facecam'iniz video yakalama aygıtına basıyorsunuz. Ve buradan tamam deyip tamam deyince zaten şurada bir yere geliyor, ortaya geliyor. Siz buradan ayarlıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki alta bir abone ol, ne bileyim böyle bir şey ekleyeceksiniz. Buradan artıya tekrardan basıyorsunuz. Buradan görüntü, görüntüden tamam diyorsunuz. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada hiçbir şey gelmiyor. Burada korkmayın. Burada göz at var. Göz ata tıklıyorsunuz ve buradan e, şimdi ben az önce yaptığım wallpaper'ımı koyacağım. Bakın şimdi tamam'a bastım. Şu anda şurada siz de görüyorsunuz. Şuraya doğru bir Fatal Eror YouTube görmüş olduğunuz gibi. Yani buraya istediğiniz P N G şeklinde e, buraya istediğiniz şeyi koyabilirsiniz P N G şeklinde. E, abone ol, like at, işte onun gibi şeyler ama ben koymuyorum. Bence kaliteyi düşürüyor. E, burada anlatacağım bu kadar. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi buna artıya tekrardan basıyorum. Oyun yakalama var. Oyun yakalamaya bastığınızda oyun oynarken oyununuzu yakalıyor. Ee, ses giriş, bunları fazla ellemenize gerek yok. Şimdi diyelim ki ekran kaydınızı aldınız, güzelce videonuzu çektiniz, her şey bitti, okey ve mükemmel. Şimdi bakın arkadaşlar şurada C P U'mun yüzde on üçlük kısmını kullanıyormuş. Bunlardan da bahsedeyim yani detaylı olarak. C P U'mun yüzde on üçlük kısmını kullanıyor ve şu an ben otuz F P S bir kayıt alıyorum.
Yani şuraya indirimde kare hızı yenileme e, şeyi oranı galiba e, otuz F P S. Sol üstte bakın, videonuzun kaydını aldınız, kaydı durdura bastınız. Sol üstte bakın şurada dosya var. Dosyaya tıklıyorsunuz. Bakın burada kayıtları göster, kayıtları remix et, ayarlar, ayarlar dosyasını ve benzeri. Buradan kayıtları göstere tıklıyorsunuz ve aldığınız ekran kaydını burada görüyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunlara pek fazla ellemenize gerek yok. Tam ekran arayüzü e, seçebilirsiniz. Başka bir şeyden daha bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar, e, <clears throat> evet, telefon sesi aldım. Umarım ses gelmemiştir. Ayarlara basıyorsunuz buradan. Ayarlara geldiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi mesela ben videoları başlatırken O B S üzerinden başlatıyordum başta ve şu anda direkt masaüstü üzerinden başlatıyorum çünkü bir kısa yol tuşu ekledim, F on iki. Bakın burada kaydı başlat ve kaydı durdur tuşlarım var. F on bir ve F, pardon F on iki ve F on iki, ikisi de F on iki. Yani başlatacağım zaman F on iki, durduracağım zaman da F on ikiye basıyorum. Kaydı duraklat. Buraya da istediğiniz tuşları atayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Geçiş tuşlarınızı falan atayabilirsiniz buraya. Varsa eğer şeyleriniz. Yayın başlatmak için de ayrı. Ben sizlere bugün e, nasıl ekran kaydı alırken e, O B S'i kullanabileceğinizi anlattım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere yararlı olmuştur. Eğer beğendiyseniz alt taraftan bir like atmayı, bir abone olmayı da unutmazsınız. E, hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.